Tek ele düştüğü müddetçe bunlar istediği gibi. Türkiye'nin en pahalı ulaşımını burada öğrenci ve şeyler yapıyor. En pahalı. Öğrenciye yazık değil mi? Yazık değil mi bizim çocuklarımıza yani şimdi şeye?
Küfür ediyor, arabadan indiriyor, görüp de görmemezlikten geliyor. Vallahi belediye otobüsü koysunlar daha iyi. Hiç memnun değiliz. Ben daha normal kart kullanıyorum ama yaşlılık kartı kullananların itilip kakıldığını gördüm. Hakarete uğradığımızı gördüm. Hacılar Ezanı mevkiinde araba bekliyorduk. Nereye gidiyorsunuz diye bir beyefendiye sorduk. Aşağıya indi, arabayı durdurdu. Nereye gittiğim önemli değil dedi. Yani daha artık ne söyleyeyim? Emeklileri de hakir görüyorlar. Edirne zaten emekli şehri. O zaman belediye otobüsü koysunlar.
Edirne'de ilk önce bir belediye otobüsleri şart. 65 yaş olanları da almak istemiyorlar zaten kart kullanıyoruz diyerekten. Ama ücretler çok pahalandı. Özellikle öğrenciler için çok pahalandı. Yani biz gene öyle böyle idare ediyoruz. Sor 15 dakikada bir geliyoruz diyor. Asla öyle bir şey yok. Bunu kontrol eden bir şey de yok. Çünkü başlarında kim var, kim yönetiyor, kim ne yapıyor bilmiyorum. Ayrıca şu yollar, asfaltları çektiler üstüne, çektiler üstüne, patlakların üzerine her gün ayrı yerden patlıyor. Ne o şey, yerler yapıldı, asfaltlar yapıldı ama asla düzgün bir şey olmadı. Her yapılan işin başında o yapılan işi kontrol edecek insanın olması lazım. Tamam, işi veriyorsun ama kontrol edilmediyse o iş olmuş sayılmaz. Belli bir özel muhitler var, daha düzgün muhitler. Daha çok çalışmalar oralarda oluyor. Bana göre yani o kadar kötü yolları olan yerler var ki esas oralara öncelik verilmeli. Kışın su basıyor insanları, düzgün gidemiyorlar. Yani patlakları var. Onlara çözüm bulunmalı. Bize çözüm bulmasın. Onlara çözüm bulsun. Özellikle onu istiyorum ben. Ay vallahi şoförler eğitilmeli. İlk önce eğitilmiş şoför çalıştırılmalı burada. Az önce bir şey soruyor. Yani ben şu durak gitmek istiyorum. Oradan geçiyor mu? Söyledim ya abla, kaç kere söyleyeceğim. Ya ağzın aşınmaz. Aşınmaz.
Yani aynen son zamlardan sonra birazcık pahalı oldu. Kredi kartı falan onlar daha zaten pahalı. Öğrenci kartı da yani var da çok da bir fark etmiyor. Onun dışında bazı yerlerden çok az sayıda otobüs geçiyor. Yani bir numara bir yerden geçiyor. O zaman da çok zor oluyor ulaşım.
Onun dışında yani çok iyi değil ya. Geliştirilmesi lazım da. Yani tabii aynen sıcaklardan şey etkiliyor. Yani <laughs> terliyor cidden insan. Yani onun dışında da bilmiyorum, klima pek görmedim ben şu ana kadar. Pencere yani genelde oluyor. O birazcık daha eleştirilse iyi olur.
66 yaşına deyince kartımı aldım. Daha ilk bindim. Burada da çok yaşlı var be ya dedi. Hep yaşlılar biniyor otobüse. Ya gerineceğim olmuyor. Ya utandım. Ben hep yürüyerek giderim her yere. O yüzden öğrencilerin hakkını yemek istemiyorum. Yine yürüyorum. Bunalınca biniyorum. Mecbur kalınca. Klimalar çalışmıyor. Üst şeyleri, kapaklar açık. Biraz da şoförler genç olsun. Yaşlılar sofranıyor bize. Ve bizi anlayacağı yerde onlar sofranıyor.